Herkese merhaba. Öncelikle herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir yıl dilerim. Bugün sizlerle Ocak ayı ile birlikte doğalgaz fiyatlarına gelen zamı, bu zamın model portföyümüzde de yer alan Aksa Enerji'nin operasyonlar üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. BOTAŞ konut abonelerinin tarifesine yüzde yirmi beş, sanayi grubu tarifesine yüzde elli ve elektrik üretim santrallerinin tarifesine de yüzde on beş zam yapıldığını açıkladı. Doğalgaz zamlarından etkilenecek şirketlerden biri de Aksa Enerji. Tabi bu arada şirketin yurt içi operasyonlarının etkileneceğini vurgulamakta fayda var. Çünkü Aksa Enerji'nin operasyonları Türkiye ile sınırlı değil. Borsa İstanbul'da kote en büyük serbest elektrik üreticisi de olan Aksa Enerji'nin portföyünün kırılımına bakarsak, Türkiye'de bin kırk yedi megawatt kurulu güce sahip iki doğalgaz kombine çevrim santrali ve iki yüz yetmiş megawatt kurulu güce sahip termik enerji santrali, Kuzey Kıbrıs'ta yüz elli üç megawatt kurulu güce sahip akaryakıt bazlı enerji santrali, Afrika'da Gana, Mali ve Madagaskar'da toplam dört yüz doksan altı megawatt kurulu güce sahip üç enerji santrali bulunuyor. Dolayısıyla şirketin toplam kurulu gücünün yüzde altmış yedisi Türkiye'de, yüzde yedisi Kuzey Kıbrıs'ta ve yüzde yirmi beşi Afrika'dadır. dokuz aylık verilere baktığımızda ciro ve VAFÖK'e katkı olarak değerlendirdiğimizde ise Türkiye operasyonlarının toplam içerisindeki payı sırasıyla yüzde seksen beş ve yüzde kırk üçtür. Doğalgaz, şirketin yurt içi bacağında elektrik üretim maliyetinde en yüksek paya sahip. Şirket, doğalgaz fiyatının etkisini sınırlamak için doğalgaz santrallerini spot piyasada fiyat yüksek seyrederken çalıştırıyor. Bu da zamın finansal üzerindeki etkisini azaltıyor. iki bin yirmi bir yılında doğalgaz fiyatları yıllık bazda yüzde iki yüz otuz dokuz artarken aynı dönemde spot elektrik fiyatları yıllık bazda yüzde iki yüz seksen beş arttı. iki bin yirmi iki yılında da hem T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesinden hem de doğalgaz fiyatına yapılan zamın etkisiyle spot fiyatında bu güçlü seyrin devam edeceğini düşünüyoruz. Doğalgaz zamın Aksa Enerji'nin konsolide finansallar üzerinde sınırlı olmasının diğer bir sebebi, daha önce de belirttiğim gibi şirketin VAFÖK'ünün yüzde yetmiş üçü yabancı para bazında Kuzey Kıbrıs ve Afrika operasyonlarından gelmesi. iki bin yirmi iki yılında Özbekistan santrallerinin VAFÖK katkısının doksan milyon dolar olma beklentisiyle birlikte döviz bazlı toplam konsolide VAFÖK'ün payının artmasını öngörüyoruz. Şirket ayrıca acil elektrik ihtiyacı olan bağımsız devletler topluluğundaki yatırım fırsatlarını da yakından takip ediyor. Yönetimin satış hacminden çok karlılığa odaklanan stratejisinin yakın gelecekte de devam edeceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında Aksa Enerji'nin T L bazında yüzde otuz sekiz VAFÖK ve yüzde altmış iki net kar yıllık bileşik büyüme oranını yakalamasını öngörüyoruz. Son olarak bilançosuna baktığımızda Üçüncü çeyrek iki bin yirmi bir finansallarına göre şirketin bir buçuk çarpan net borç VAFÖK rasyosu ile emsallerin ortalama rasyosu olan dört buçuk çarpana kıyasla finansal olarak da daha iyi konumda olduğunu düşünüyoruz. Tüm bunlar neticesinde Aksa Enerji'yi en beğendiğimiz hisselerden oluşan model portföyümüze Aralık ayında dahil ettik. Halihazırda Aksa Enerji için on iki aylık hedef hisse fiyatımız on iki nokta dört T L ile alt tavsiyemizi koruyoruz. Hisse iki bin yirmi iki beklentilerimize göre beş F D VAFÖK çarpanı ile işlem görüyor. Özetle T L'nin değer kaybettiği ve spot elektrik fiyatlarının yüksek seyrettiği dönemlerde şirketin güçlü performansının devam edeceğini ve iki bin yirmi iki yılında da yeni kapasitelerin finansallara olumlu yansımasını görmeyi bekliyoruz. Son olarak model portföyümüzde Aksen dışında yer alan hisseleri sıralarsak bunlar Kozal, Coca-Cola, Aselsan, Tüpraş, Mavi, Ford, Logo, Alarko, Garanti ve Akbank'ı söyleyebiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.